Merhabalar. Efendim, yavrularımla birlikte yemek yiyeceğiz. Aruşka, gel. Sen de gel kızım. Şu Bestami'nin. Gel sen de buraya. Evet. Bestami Aruşka. Ee, tavuklu pilav. E ben de ne yapayım efendim? E ben de yiyeyim bari. Ben de yiyeyim. Çocuklarıma verdim. Onlar da yiyorlar. Ben de yiyeyim. Bir tane. Birazdan da şeye çıkartacağım. Çocuklarımı dışarıya. Şey. Arkadaşın neye? Ön dişin e, küçük. Zarar görmesin. Vallahi çok güzel. Pilav.
Bestam biraz hızlı yiyor. Değil mi oğlum? Ha? Aruşka da orada yiyor. Buraya gel. Oğlum. Bak buraya gel yakışıklı oğlum. Arkadaşın ne? Hayır, Bestami. Arkadaşın ne? Ha. Ha. Ön dişleri efendim Bestami'nin şey e, küçük, ondan dolayı. Aruşka da orada kafasına göre yiyor. Ay çok güzel olmuş gerçekten. Elime sağlık. Canım bende ee, epilepsi hastalığı var ya bende. E, doktor dişimi o yüzden e, şu şekilde tam olarak e, yapmamış. E, o yüzden raporumda olan neyse onu yapmış yani. İşte nöbet geçiriyorum ya, ondan dolayı biraz uzak yapmış yani şey.
Arkadaşınla. Hı. Aruşka da burada yiyor. Ay yoksa bu kadar içkiyi içen bir Sibel Baysal. Vallahi peçete şeyde kaldı da. Burada ıslak mendil var, neyse. Bakayım ee, kim ne yazmış. Hı. Ne diyorsun canım? Ne diyorsun ablam? Kız orada zaten e, üçkağıtçılık döndü. Bir de ben e, oraya gittiğimde benim hakkımı e, yediler. Bana bir tas e, çorba bile vermediler. O sizin görüşünüz. Onun kalbi de e, güzel olabilir. Yani hakkında e, yorum yapmayacağım.
Sadece o değil ki. Deutschland'da yaşayan e, kişinin de adı geçiyor. Benden çok siz e, takip ediyorsunuz hayatım. Siz daha e, bilgilisiniz. Arkadaşın ne? Ha. Aruş sen neredesin? Aruş. Tuvalete gitti. Tamam. Aferin kızım. Gel. Arkadaşın ne? Sen de. Onlar zaten porsiyon olaraktan koymuş hayatım orada. İlk sıra veriyorum. Sana mı kaldı? Soğuk nivali. Onu almadım bugün. Canım ben e, her zaman e, Hüsnü Baysal'ım diyorum. Tamam.
Uğur e, gelmiş. Uğur bir e, şey yazsana. Uğur bir şey yazsana, ben seni alayım ablam. Gelmek isterse tabii ki gelebilir. Başım gözümün üstünde yeri var. Vallahi pilav da çok güzel olmuş. Tavuklu pilav hayatım. Hem Aruşka'ya hem Bestami'ye. Lezzetli yiyoruz. Ee, yorum kaldıracağım da. Uğur korkmaz, aman Uğur. Sikine bile sallamaz kimseyi. Uğur tarafsızdır. Bir de çok bilgili yani o. Kelimeleriyle e, insanı şey yapıyor. Sibel Berta ve çocukları, köpekleri tavuklu pilav.
<laughs> Lavinia hoş geldin. Sen de gel. Sana da Ada, Adana güveci yapacağım tavası. Patlıcanla. Etli. <laughs> Günün arkada yatıyor. <laughs> Yarı yarıya. Yediniz. Ben de yedim. Hadi. <coughs> Besame. Sen bunu arkadaşınla kes. Arkadaşınla ama. Söz mü oğlum? Eyvah gitti. Evet efendim, şuradan peçeteyi getireyim. Çocuklarım da karnı doydu. Allah'ıma hamdolsun efendim. Çocuklarım da doydu. Ben de doydum. Allah dışarıda kalanlara da yardım etsin, kurban oldum Allah'ım.
Suyunu, e, suyunuzu da için. Ondan sonra bir tane domates yiyeyim. Ben mi e, saçım kel? Doğrudur. O yüzden her hafta e, kesiyorum saçlarımı. Efendim e, bugün ne yaptık? Aruşka'yla, Bestami'yle, çocuklarımla <coughs> yemek yedik. Ne yemeği vardı? E, tavuklu e, meyhane pirinç pilavı. Hadi öpüyorum. Fazla dedikodu yapmayın bana. Oradan buradan alıp alıntı yap, yapıp da getirmeyin bana. Tamam? Hadi. Bak çocuklarım burada. Aruşka. Bestami biraz oynayalım. Bestami. Bestami, Bestami, kurban olsun Bestami, anne sana Bestami. La la lay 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 lay, al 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 al, lay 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 la. <laughs> Evet. İki porsiyon onlara koydum efendim. Görüyorsunuz. Kuru mamaları da var burada. Suları da var. Yatakları da var çocuklarımın. Ben de şimdi uzanırken ne içeceğim? Kapi, e, portakal, organik. Değil mi Aruşka? Aferin oğlum. Su mu içiyor? Kurban olsun anne sana. Hı. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın canlar dostlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Efendim. E güzel. Vallahi çok güzel olmuş yani. Tavuklu meyhane pilavı. Hmm. Kız neden? Kız burada şey var ya. Islak mendil var. Şimdi elimde e, telefon burada e, videodayım. E, nasıl yapayım ablam? E, İlla ki yani videom bittikten sonra e, elimi yıkayacağım. Sabunla. Hoş geldin Şabaniye abla. Kız e, sen aslına bakarsan bitlenmiş olan e, o ona buna iftira atan e, pislik mahlukatlardan e, kork. Benim saçıma bir düşse ne olacak kız? Saçımın akına bakma sultanım. Ya. Çocuklarımı doyurdum. Aruşka ile Bestami'yi ben de. Allah'ıma şükürler olsun. Hamdolsun efendim. Ben de doydum. Ee, yani. E bana diyorsun ki ne bitleneceğim diyorsun. E, git elini yıka diyorsun. Kız bak bu ne? Islak mendil bu. Islak mendil. E sen kolyeyi kullanıyorsun. Ben de bak elimi e, şimdi bu <laughs> Yo, izleme e, gereği bile duy- duymadım canım. Duymadım. Zürafadan dolayı izleme gereği duymadım. Yani oraya e, şeye getirmişler e, güya. Gerçekten ilk bakışta dedim ki aa, Bülent hanımefendi mi? Ay dedim olmaz dedim, Seda Sayan gelmedi, Bülent Ersoy mu gelecek dedim. Ondan sonra pür dikkat şöyle izledim. Zaten o şey, o zürafa var ya. Hmm. Taner gene ondan daha delikanlı. Hadi öpüyorum efendim.